At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten.
Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Site içerisinde dört artı bir müstakil havuzlu villamızı tanıtacağız. Ee, tabii ki havuz dediğimiz e, kendine ait havuzu değil. Ortak kullanım alanı havuz. Ee, burası yedi yirmi dört güvenlikli kamerayla, kapıdaki güvenlikle, e, peyzaj alanıyla çok güzel, harika bir site. Çoğunlukla yabancıların yaşadığı bir site burası. Ee, geçen hafta bu aşağıda iki tane yer tanıtmıştık. bir artı bir müstakil villa tanıtmıştık. Ee, bugün onun hemen üstesindeki bir site içerisinde e, müstakil villamızı tanıtacağız. İçeri doğru gelip villamızı tanıtalım. Zeytin de var. Oh, mis gibi. Hemen girişimiz buradan arkadaşlar. Aracınızı hemen buraya da getirebiliyorsunuz. Hemen kapının önüne kadar aracınız geliyor. Burada hemen girişte e, içeri giriyoruz. Hemen sol taraf, sağ tarafta burada bir merdiven altı bir dolap var. Hemen sağ tarafımızda küçük bir e, vereceğimiz var. Burası portmanto arkadaşlar. Burası eski bir site olduğu için şu anki e, bu e, portmantolar hepsi eski tip olduğu için e, birazcık farklı. Ayrı mutfak, mutfak bu şekilde. Burada hemen terasa çıkıyor. Balkona çıkıyor şuradan. E, şu salondan oraya gidelim. Burada geniş ferahça bir salonumuz mevcut arkadaşlar. Hemen havuzun önü. Buradan hemen havuza, havuza dalabilirsiniz. Güzel geniş bir balkonu arkadaşlar. Ama burada kısmi de olsa bir deniz manzarası var. Hani e, yerden olduğu için tam olarak net gözükmüyor. Ama yukarıda çok net gözüküyor. dört artı bir, dört artı bir ayrı mutfak arkadaşlar. Fiyatımız yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. Hemen üst katımıza çıktığımızda koridor hemen bir lavabo, W C, banyomuz bizi karşılıyor. Hemen sol tarafta bir tane daha yatak odamız mevcut arkadaşlar. Şurada bir odamız daha var sağ tarafta. Bütün odalarda klima var. İngilizler satın alındığı için. Ee, bu odamız en öndeki büyük olan e, odamızda ebeveyn banyolu. Buradan da denizi net görebiliyorsunuz. Yazın burası bayağı bir kalabalık oluyor arkadaşlar. Full deniz manzaralı Akbük merkeze yaklaşık işte iki kilometre mesafede. E, Didim'e on beş kilometre mesafede. Fiyatımız yedi milyon beş yüz bin Türk lirası. Burada bir odamız daha mevcut. Küçük de olsa bir tane balkonumuz var. Balkondan da o saplı ada bile gözüküyor vallahi ya. Baksana. Süper. Site geniş, bahçeli, zeytin ağaçları, Bir sürü hani güzel bitkilerle, çiçeklerle donatılmış. Daha önce İngilizler oturuyordu burada. Şu an on dokuz aile kaldı İngilizlerden. Sattılar. İşte gidiyorlar yavaş yavaş. Kalan sahalar bizimdir. <laughs> E, fiyatımız yedi milyon beş yüz bin Türk lirası arkadaşlar. E, metrekare burası kullanım alanı yaklaşık yüz otuz net kullanım alanı var. yüz otuz metre net kullanım alanı var. E, aslında arsa payı burada yok. Arsa payı burada paylaşmıyorlar çünkü her taraf ortak kullanım alanı ama herkes kendi önünü kullanıyor. Şu şekilde mesela bu villa e, öndeki tamamen alanı kullanabiliyor. E, karşıdaki villa gelip de yandakini tabii ki kullanamaz. E, bu şekilde arkadaşlar hemen havuzun önünde, buradan zaten havuz bayağı bir güzel görünüyor. Bayağı bir büyük. Denize mesafemiz bin iki yüz metre. Teşekkürler.